Merhaba arkadaşlar, sizden gelen soruların çözümünde bir yine denge sorusu var. Bakın, eşit bölmeli düzgün türdeş yirmi Newton ağırlığındaki çubuk bir ve iki destekleri üzerine şekildeki gibi dengededir. Cismin ağırlığı beş Newton olduğuna göre bir ve iki desteklerinin tepki kuvvetleri nedir diye soruyor. Şimdi öncelikle bir etki varsa buna aynı büyüklükte fakat zıt yönde tepkiler var. O tepkileri gösterelim bakın. N bir tepkisi, birinci desteğin tepkisi yukarı, ikinci desteğin tepkisi yukarı. E buradan aşağıya doğru da beş Newton cisim var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ise bir, iki, üç, dört. Dördüncü bölmeden aşağıya doğru da çubuğun ağırlığı yirmi Newton var. Bitti. Peki bir sistem dengede ise bir toplam F X sıfır, iki toplam F Y sıfır, üç toplam tork sıfır. Peki öncelikle şuradan gidelim. Bakın toplam F Y sıfır ise yukarıya doğru çeken N bir tepki kuvveti ile N iki tepki kuvvetinin toplamı aşağıya doğru çeken kuvvetler toplamına eşittir. O halde N bir ile N ikinin toplamı kaç Newton'dur? yirmi beş Newton'dur. Bunu yazacağım. Peki bir sistem dengede ise nereye göre tork alırsanız alın bir toplam tork sıfır olacaktı. Peki K'ya göre tork alırsam buralar artı torksa buralar nedir? Eksi tork. O halde yazıyorum bakın. Artı tork eksi torka eşit ise N iki çarpı bakın bir, iki, üç, dört birim var. Eşittir kime? yirmi çarpı bir, iki, üç birim var. Artı bakın beş çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı birim var. Buradan dört çarpı N iki kime eşit? Burası otuz. E bu da altmış. Etti doksan. Demek ki N iki tepki kuvveti doksan bölü dört. N iki tepki kuvveti kırk beş bölü iki çıktı. Bunu bulduk. Peki N biri bulalım. N biri de buradan bulalım bakın arkadaşlar. Neydi? İkisinin toplamı yirmi beş. yirmi beşten biz kırk beş bölü ikiyi çıkarırsak ne olur? elli eksi kırk beş bölü iki olur. Peki buradan beş bölü iki gelir. Peki N birin N ikiye oranı nedir diye sorulduğuna göre o halde onu da şuraya çözelim. Bakın N birin N ikiye oranı nedir? N bir ne çıktı bakın buradan? beş bölü iki çıktı. Peki N iki ne çıktı? kırk beş bölü iki çıktı bakın. O halde beş bölü iki, iki bölü kırk beş, yani beş bölü kırk beş, beş kere dokuz kırk beş, cevabımız bir bölü dokuz çıkar.